Evet. Bakın burada da bir restoran var. Göle karşı burada da içecekler içebileceğiniz kafe, restoran var. Ben de burada bir çay içebilirim. Ee, çıkarken mutlaka içmek istiyorum. Evet, Expo alanına geldik. Evet, Expo'ya geldik. Evet. Bakın insanlar uğraşıyorlar. Uğraşıyorlar insanlar. Evet. Evet, halen gölet bakın bizimle devam ediyor. Muhteşem bir park. Muhteşem, bayıldım parka. İçinde bir de camimiz var. Evet. Bir de cami yapılmış. Altındağ Belediyesi'nden tarafından yapılmış park. Evet. Evet, Expo alanı burası. Ama maalesef Perşembe ve Pazar arası sanıyorum fuarlar düzenleniyormuş. Burada her türlü aktivite, her türlü fuar düzenleniyor, organizasyon düzenleniyor, tanıtımlar yapılıyor. Geçen hafta Gaziantep günleri var idi fakat ben o günlerde gelemedim, işim vardı. Şu anda evet, Expo alanımız burası. Bakın standları buralara herhalde döşüyorlar açık havada. Ee, ama kapalı havalarda sanıyorum farklı yere döşüyorlar. İçeriye alıyorlar sanıyorum. O şekilde. Burası da çok bakımlı fuar alanı. Evet, yine kafeler var. Kafeler, bir sürü kafe var. Yani buraya gelen gerçekten <laughs> istediğini yiyip içebilir. Ee, kafeler. Şimdi birazdan oturacağım. Bir şeyler yiyip içeceğim efendim. Çıkışa doğru gidiyorum. Kafeler bakın. Atalay Kafe, Meydan Kafe. O kadar çok kafe var ki gördüm. Çok fazla kafe var efendim. Evet, fuar alanının çıkışına doğru gidiyorum. Parkı sizlere göstermeye çalıştım. Çok güzel bir park. Lütfen vaktiniz olduğunda ya da şehir dışından gelecek iseniz efendim Ankara Altınpark'a mutlaka gelin derim. Gelin derim. Evet efendim, ben şu anda çıkışa doğru gidiyorum. Çok güzel bir parkmış. Hayran oldum. Evet. Ve güvenlik çok sağlam. Her yerde güvenlikçiler var. Yani gü- çok güvenli bir park.